Herkese selamlar gençler. Yepyeni bir video ile beraber daha sizlerleyiz. En sevilen baskın videosu geldi. Videoların devamı için abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler. A S K S.
beş, altı, yedi, sekiz.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz bir yerden tanıdık geliyor.
Harbi.
Hayda.
Nereden acaba?
Ben lootumu yaptım, ben gidiyorum.
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Liverpool B Ş K olabilir mi Musti?
Ananı satayım, çanta üç varmış.
Wow.
Lan gelin oğlum, adamlar geliyor.
Ne oha.
Oğlum bari sınırsız yapsaydın. Sen niye sınırlaştın ki?
Sınırsız açtım da bomba attım araya.
Eee sonra bombayı yeker yere.
Adamlar mı geliyor?
Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
Ama bizde de sınırsız bug var.
Diyor buz kıran getirmeyin mi?
Evet, bizde de sınırsız bug var.
Oğlum buz kıran yok, S K S kullanacağım ben.
Abi bence sınırsız daha mantıklı olur lan.
Getirmeyeceğim ki zaten, bana ne?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim lootu iyi ya.
Vektör alacaksanız var burada.
Hey lan o çift vektörü alsanıza, biriniz alsın.
Yok.
Yeah. Ben alayım ya.
Lan sen al bak, yukarıda da var, üstte de var vektör.
Ben aldım bu vektörü.
üç yüz mermili mekonum var lan.
İyileştirme, iyileştirme tabancası alın.
Trogon attım.
Bak burada da Mak yedi falan var.
Yok. Çifte var burada.
Aslında şu Mak yediyi ben alayım lan.
Trogon var. Bu ne oğlum, ne kadar çok çifteyle Trogon var.
Bak buraya mekon bıraktım.
Ben de mi çift vektör alsam? İçeri girerler mi ki oğlum?
Bir girecekler.
Giremezler ya. Koruruz. Girdikleri an ben buradan çift vektörü alırım.
Şey var mı? Mak yedi mermisi var. Bak buraya vektör mermilerini bıraktım ha. üç yüz otuz mermi var.
Bende üç yüz tane var.
Bende dört yüz yirmi var da şimdi aldım.
Arkadaşlar herkes kulağa gelebilir. Kulağa gelin.
Ya.
Musti.
Herkes kulağı bassın. Gel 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 gel.
Hayır yine sana. Daha harcayayım mı?
Aa geldik. Önümüzde önümüzde adam var önümüzde.
Hani lan?
Dursun.
Bak karşı evde.
Mayın atıyorum aşağı ben. Şuraya.
Oğlum aşağı atmayaydın keşke, direkt içeri ataydın.
Ya
Tamam, merdiven attım zaten.
Ananı satayım.
Bende uzak yok.
Lan biri iyileştirme
Sıkıyorum.
Aa, canı çok az ha.
silahı kullansın. Birimiz iyileştirme silahı kullansın.
Dur ben cepten alıyorum.
Büyük boku yedik.
Arabayla geliyorlar.
mermiyi hangi haber aldı?
Musti iyileştirme silahı bassana bana.
Abi har aha geldi lan.
Bekle aldım.
Geldi geldi. Düştü.
Oh my god, beni kaldır.
Çift vektörle basıyordu lan.
Cenab-ı ne yapıyorsun am? Vurdun mu işte?
Dikkat et oğlum, sakin ol lan.
Aşağıda da birini düşürdüm.
İyileştirme bassın oğlum.
Can silahları burada.
Musti Musti Musti.
Enes'e koş, Enes'e koş.
Barışın.
Oğlum burayı niye kapatmadınız?
Gel can basayım gel. Dur şunun canı full. Bu nasıl? Ha.
Abi birinde full iyileştirme silahı olsun ya.
Kapıyı kapatın lan.
Bir kişi sadece iyileştirme bassın.
Vektör var.
Bu Enes sen al Enes. Ay Enes diyorum, Ahmet.
Ben tutuyorum ama.
Bir düştü.
Ya tamam ben sıkarım.
Lan ben de düştüm yine. Beni kaldır, beni kaldır.
Mal gibi oynama ya.
Ben can basacağım, göster.
Oğlum sen bizi kaldır. Bir kişi sadece kaldırmayı oynasın.
Biri basıyor. Düşürdüm.
Süpersin lan Musti.
Mayın varsa mayın atın.
Canı bir.
Ananı satayım, aşağı karıştı.
Canı bir.
Aa geliyor geliyor. Bir kişi daha geliyor. Bir canı var şunu, bomba yedik.
Bomba attı.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Şurayı kırıyorum.
Oğlum çok kötü kasıyor lan. Kapıyı kırdı, kapıyı kırıyor.
Aldım onu.
Lan içeri girmiş, içeri girmiş. Ahmet beni kaldır Ahmet.
Ya bırak içeri.
Ahmet beni kaldır. Gel gel bana gel Ahmet.
Tamam ben tutuyorum Ahmet git.
Ben tutuyorum ben tutuyorum.
Bomb atıyor, bir şeyler atıyor. Çık önümden çık.
Aldım onu aldım. Aldım onu.
Ananı satayım.
Onu da aldım.
İyileştirme basmanız lazım. Geldi içeri girdi.
Aldım onu da.
Ananı satayım.
Oğlum kapatın lan, bacı döve geldi lan bana.
S M G salona. <laughs>
Abo bombalar yağıyor. Bombaya düştüm. Gel gel beni kaldır, beni kaldır.
<laughs> Yeter düşme yeter.
<laughs>
C öleceksin ha.
İyileştirme bas, iyileştirme.
Düşme mal. Öleceksin.
Gel göster.
İyileştirme basın.
Ya çıkın önümden gel. Ya geliyorlar. Şurayı da kapasanız ama.
Adam atladı, üstümüze atladı.
Oğlum ne oluyor lan?
Ananı satayım.
Yapacağınız şu iki tane buz atmak ya.
Harbi abi buzdayın lan her yeri.
Şerefsiz Ramo.
Oğlum sınırsız uzayacak lan.
Lan ne oldu sınırsız buzda millet.
İyileştirme bassana Musti.
Şunun mermisini fullemesini bekliyorum ya. Herkese basacağım. Olsun. Sen al.
Oğlum öbür büyük daha iyi değil mi lan?
Yok ya.
Aşağı atladım yanlışlıkla.
Enes sen nasıl bir salaksın ya.
Lan buzları kır lan.
<laughs> Enes boku yedin ha sen.
Ha kilimi çaldı o.
Ceyo Ceyo buzları kır.
Gel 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 gel.
<laughs> Enes.
<laughs>
<laughs>
Ananı satayım.
Geliyor.
Oğlum çift vektörlü var.
<laughs> C C buzları kırdı.
Kıracaklar buzu. Bekleyin.
Aşağı ana baba günü.
Biraz korktu gibi.
Bende Ronaldo var ha, rahat olun.
<laughs> Rahat olun.
Bak şu karşıdan sıkanlar çok merdivenden.
Bir rahatladım var ya Ronaldo varsa.
<laughs> Vallahi var ya.
Ah.
Bunlar aşağıda hep birbirini vurdu ama ha.
O yetmiş dört vurdum
Aa!
Oo karşıdan da vuruyor.
lan birine yetmiş yedi.
İyileştirme bas, iyileştirme bas.
C
Bizi alana on milyon dolar.
biz sana niye hep bir şey basıyoruz?
Oğlum
Ben basacağım C'ye birazdan.
Ben mister
adam sıfırda durmuş.
Ölme yeter.
Beast'im.
Bak mırrıyı kurtarın oğlum, mırrı.
Oha öldüm lan. Tut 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 la, bu ne?
Tut tut basacağım ben gel.
Bende hızlı kaldırma var zaten.
Keşke biz de alsaydık ha.
Aa.
Tamam onu da tut, onu da basacağım. Ahmet direkt göster bana.
İçeri bastı, içeri bastı.
Bastı bastı.
Ananı satayım, bomba yedik lan bir yerden.
Basıyor.
Ronaldo açtım vallahi.
Lan beni kapattınız.
<laughs>
Arkadan yiyor lan.
Ananı satayım, bomba yedik, çık bomba geldi kapıya.
Tamam Ahmet bekle bekle. Can bas.
Oğlum dikkat et lan. Aha.
Bismillah.
Aha kapı buz kırıldı, buz kırıldı. Buz at lan kapıya, buz at. Enes kapıyı buzla.
Allah! Buz yok. Buz yok, buz yok.
Ananı satayım.
Benim kırılmaz buzum var lan.
Ben de attım bir tane de şey var ki yeşil.
Bak bak buradan çıkmaya çalışıyor çakala bak.
Bir tane de ben atayım.
Abo ben sana bir şey diyeyim mi? Burada kalak, boş verin.
Ne kalacağız zaten. Amaç o değil mi?
Şu karşıdan geliyordu. Aa, oha oğlum her yerden A V
Kırıyorlar, kırıyorlar.
Kıramadık Ahmet.
M atıyor ya. Aha bok yedik.
Oh!
Ah yanıyoruz diyor eksik tamam.
Yanıyorum. Bir Sivas.
Ananı satayım yanıyoruz ya.
Arabayla geldiler yine.
Ananı avradını, karakterim gitti.
Allah. Aa!
Gelmeyin la gelmeyin.
Lan dur dur lan dur dur lan.
Ananı satayım, bomba yiyoruz her yerde.
Lan dur dur la dur dur.
Ananı satayım. Kaç kaç kaç. Musti
Oğlum bu alev
Lan ne oldu?
kaç Musti.
silahı.
<laughs> Mustafa yana, Mustafa yana.
Lan ben de düştüm. Donuk flash'a düştüm. Gel gel. Mırrı mırrı koş mırrı, öldüm mırrı. Beni kaldır mırrı, yanındayım. Lan beni kaldırıyor.
Şey Allah belanı vermesin.
<laughs> altı yüz de param vardı ha.
<laughs>
Helal lan.
Köpek ama kaç kere kalktı.
Helal lan.
Para vardı, gittiğimizi tutun lan, para vardı.
Hepimizi tutarsınız Ahmet.
Evet, var bayağı.
Adam geldi.
Adam
<laughs>
Ya kır şu buzu ya.
aşağı uçtu lan merdivenden.
Bomba attı o da.
üç yüz iki yüz var oğlum.
Oğlum para vardı, ben de dokuz yüz alamıyorsunuz mu onu ya?
Bende de altı yüz vardı.
Bilmiyorum, para gözükmüyor burada.
En köşedeki para da bende vardı.
Bu ne ya?
Oğlum bu ne?
Lan öbür odaya geç, öbür odaya Ahmet.
Benim çift vektörümü alın.
Biz kırılmaz buz almayı unuttuk lan.
Ben aldım onu da kırıyorlar işte.
Oğlum ölüyor, ölüyor.
Oğlum şu alev şeyi bozuyor ya.
Evet ya, benim içimden geçti o.
Harbi.
Ya oğlum bu ne ya?
Alırsınız lan Musti'yi. Musti'ye desteğe gel. Musti bence yine aşağı. Yok.
Abi alev şeyi bozuyor artık.
Oğlum alev bozuyor
Yapacak
Tutulmaz ki bura.
ya.
bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok.
Bura tutulmaz artık.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, gönül isterdi ki win alalım, biz kazanalım ama olmadı maalesef. Çünkü bayağıdır, uzun zamandır hem bu ekip, bu kadro böyle dört kişi aynı anda oyuna giremiyorduk. Hem de bir beş altı aydır baskın odası kurmuyorduk. Bizim için de bu uzun bir aradan sonra ilk defa bir baskın odası oynamış olduk. Tabi videoların devamı gelecek arkadaşlar. Videonun altına bu arada yapmamızı istediğiniz videolar varsa yorum yazabilirsiniz. Videoya like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.